Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yandex site ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Yandex Webmaster aracına kayıt olup başarıyla hesabı oluşturduktan sonra aracın içerisine web sitenizi tanımlamanız gereklidir. Bunun için oluşturduğunuz hesabın içerisine girerek ayarlar bölümüne site ekle kısmına giriş yapmanız yeterlidir. Ayarlar bölümüne geçtiğinizde site ekleme kısmı en üstte arama penceresi şeklinde karşımıza çıkacaktır. Daha sonra sitenizin tam U R L yapısını bağlantı olarak kopyalayıp Yandex'e site ekle kısmından göndermeniz gereklidir. Yani Yandex'te e, kolaylıkla bu şekilde sitenizi ekleyebilir ve e, görünmesini sağlayabilirsiniz aramalarda vesaire. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları mutlaka takip etmeniz ve bu Webmaster aracına kayıt olmanız gerekiyor. Ardından zaten e, tüm süreç karşınıza gelecektir web site U R L'inizle birlikte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.